Değerli öğrencilerim merhabalar. Logaritmanın kalbi. Logaritmanın kalbi kaç basamaklıdır soru türü. Bakınız. Logaritma iki eşittir sıfır virgül otuz yüz üç şeklinde verilmiş. Yani logaritma iki bu ise seksen üzeri yirmi sayısı kaç basamaklıdır? Hı? En can canlı logaritma sorularımızdan birisi bu. Bu ifadenin logaritmasını alarak başlayacağız. Bakınız. Başına bir logaritma işareti koy. seksen üzeri yirmi diye bir başla. Başlıyor muyuz? Hemen şu baştaki yirmiyi, baştaki yirmiyi şöyle bir başa alalım. yirmi çarpı logaritma seksen bu tarafta kaldı. Özelliklerini kullanıyoruz. Logaritmanın özelliklerini kullana kullana yola devam. Şimdi yirmi dışarıda duruyor kapının önünde. yirmi çarpı yirmi çarpı parantez logaritma sekseni logaritma sekiz çarpı on diye parçala. Parçaladın mı? sekiz çarpı on ne yapıyor? seksen yapıyor. Burada şuranın nasıl açıldığını biliyor muyuz? Çarpım durumunda olunca logaritma sekiz artı logaritma on şeklinde burası açılıyor. Değil mi? Çarpı olunca artı. Burası böyle olsaydı eksi olacaktı. yirmi de bizimle beraber yolculuğuna devam ediyor. Burada ilk görmeniz gereken logaritma onun bir olduğunu bilmek. Bu cepte. Şimdi logaritma sekizi ne yapıp edip ikili versiyona getireceğim ki bu arkadaş bir işe yarasın. Boşuna verilmedi bu. Logaritma sekiz, logaritma ikinin küpü şeklinde yazılacak. sekiz nedir? ikinin küpüdür. Buraya kadar tamamız. Parantez. Yavaş yavaş çözdüğüm için uzun sürüyor. Siz seri halde çözerseniz kısa sürer. Meraklanmayın. Logaritma iki taban üç. Bir de artı biri buraya yazıyorum. Buradan da kurtulduk. Şimdi kural gereği ne yapıyoruz? üçü başa alıyoruz. üç logaritma iki yanında da artı bir var. Bu yirmi bizimle beraber geliyor. Şimdi logaritma iki gördüğünüz yere bu arkadaşı yazacaksınız. Yani sıfır virgül otuz yüz üç ile üçü, şu baştaki üçü görüyorsun. Bunu bir güzel çarp. dokuz, sıfır, üç, sıfır, dokuz, sıfır. sıfır virgül doksan, yüz dokuz çıktı. Şu biri de başa ekle. Şuraya ekle. Şu biri. Şuraya ekle. bir virgül doksan, üç yüz dokuz çıktı. E hocam yirmiyi unuttun. Unutmadık daha, dur. Şimdi şurayı yaptık. Şuraları yapa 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 geldik. bir virgül doksan üç yüz dokuzu bulduk. Bunu da yirmi ile çarp. Burayı da yirmi ile çarpacağım.
Ne olacak? Şuradaki on dokuzda şu yirmiyi çarptığım zaman otuz sekiz virgül küsürlü bir şey çıkacak. Değil mi? otuz sekiz virgül küsürlü bir şey çıkacak. Peki bu durumda sayı kaç basamaklı olacak? otuz sekiz mi? otuz sekiz, evet, bir de virgülden sonrakiler bir tane sayıldığı için sorumuzun cevabı sevgili arkadaşlarım otuz dokuz olan şık işaretlenecek. Gerek yazılılarda gerek A Y T'de logaritmamızın olmazsa olmazı kaç basamaklıdır soruları. Logaritmanın bütün özelliklerini kullanıyorsun. Hemen bu ifadenin logaritmasını alırken baş katsayı, sonra seksen, sekseni bile bile sekiz çarpı on diye parçalıyoruz. Yoksa dört çarpı yirmi de olabilir, değil mi? Ya da on altı çarpı beş diye de olabilir. Amaç logaritma ikiyi kullanabilmek. Burada logaritma üç verilseydi burayı üçlüklü versiyonda parçalayacaktın. Logaritma beş verilseydi o zaman ne yapardım? on altı çarpı beşi kullanırdım. Şu beş işime yarasın diye. Sonrası dediğim gibi kuralları bilmek şart. Yani logaritma seksen, logaritma sekiz çarpı on diye yazılınca burası ne oluyor? Logaritma sekiz artı logaritma on diye parçalanıyor. Mükemmel bir soru. Ne yapalım? Buna tekrar tekrar çalışalım. Yazılılarımızda ve sınavlarımızda bol bol bu sorudan çıkar.